Atatürk Cumhuriyet için çok çalıştı. Milletini düşmanlardan kurtarmak için gece gündüz demeden cepheden cepheye yol aldı. Sürgün yedi yılmadı, istiklal yolunda ona güvenenlere yoldaş, bağımsızlığı savunmak için gösterdiği azimle milyonlara umut oldu. Memleketin her köşesine ulaştı, geçmişi yarınlara taşımak için geleceği ilmek ilmek dokudu. Gençlere rehber, geleceğe ışık, aydınlığa ufuk oldu. Bu çalışkanlık, azim ve kararlılıkla birleşince Cumhuriyet doğdu. Cumhuriyet'in çalışkan yüzleri olarak 100. Kuruluş Yıldönümü'nde onun emanetine sahip çıkmanın gayreti içindeyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Yılı kutlu olsun. Sonsuza dek yaşasın Cumhuriyet.